Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafya Babalığı ikinci bölüm. Yok, mafya işte öyle bir şeydi. İkinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde şu kovboy arkadaş, buna daha isim koymadık. Buna bir isim koyacağız. İzzet olsun bunun adı. Yok ya. Neyse buna bir isim belirleriz arkadaşlar. Ee, neyse hadi gelin videomuza geçelim. Ne oldu? Ha? Talan etmişler seni. Dövmüşler. Dövmüşler diyorlar. Bak oğlum. Benim bir suçum yoktu. Ben sadece işimi yaptım. <laughs> Senin üç tane adamın var. Ama benim hiç adamım yok. Bak. Ben etrafa sıkıyorum. Etrafa sıkıyorum lan. Etrafa sıkıyorum.
Alacaklar, alacakları iki tane şey olur. Yani onu da
Oo. Ne diyor?
ya vallahi benim oraya ya onu ayarlarım diyor. Olmadı. Olmadı. Vallahi tamam.
Gebersene lan. Yol verin lan. Yol verin. Yol versenize lan. Hey, ne yapıyorsun lan sen? Bak seni pis ederim ha. Hayır, sakın sakın canım. Sıkma sıkma. Yoksa kötü yapar. Aa, lan. Bak oğlum bak. Tutamıyorum lan. Ben kendimi tutamıyorum. Bak ben sinirlenince kendimi tutamıyorum. Tutamıyorum lan. Merhaba büyük patron. Sen de mi buradaydın? Evet, ben de buradaydım. Var mı bir sıkıntı? Yok bir sıkıntı. Ben de adamlarımı çağırayım bari. Alo. Gelin. Acil bir mevzu var. Bak. Hay senin. Bak benim adamlarım böyledir. Beni kırmazlar. Hemen gelirler. Öyle hemen gelirler. Şunları kaldırın lan şuradan. Emredersin baba. Bir sıkıntı mı var? Sıkalım mı? Dur lan. Bu ne acele? Oo.
Yardım et. Allah kaldır lan şunu. Geç. Dört kişi kaldık sizin yüzünüzden lan. Dört kişi kaldık. Ha, kaçsam mı ya? Hey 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 hey. Unuttum sanma lan. Seninle de işimiz var. Gel lan buraya. Gel buraya. Seninle de işimiz var lan. Sana da sıkacağız böyle. Oo, geber lan geber. Geber. Ben öyle kolay kolay vermem lan. Bak. Sana şimdi bir kafa gösterisi yapayım mı? Nasıl bir kafa gösterisi? Şöyle bir kafa gösterisi. Durun. Ellemeyin. Tamamdır baba. Tamamdır baba. Oğlum bak.
Ne yapıyorsun reis?
Neyse. Patron nerede? Nerede kalmıştık? Ben adamı hissediyorum. Neden? Çek lan çek. Çek. Neyse. Bak. Seninle benim arasında güzel bir ilişki var. Seninle benim aramda güzel bir ilişki var. Bu ilişkiyi sonlandıralım diyorum. Nasıl? Şöyle. Şu adamı öldüremediğimiz gibi. Şöyle atalım silahı. Geber lan. Geber lan. Geber. Biz de kendimizi böyle öldürmeyelim. Olur mu? Büyük patron.
Olur. Baba. Sen de adamlarına ne kadar sadık olduğunu göster bari. Nişanım iyidir. Çok güzel nişan alırım. Tam kafadan. Ben de öyleyimdir. E, hadi. Ne yapalım? Bilmem. Bizim polisleri arayayım, arayayım ben dur. Efendim patron, bizi aramışsın, geldik. Ne ara geldiniz lan? Ne ara geldiniz lan? Biz öyleyizdir. Sizin grubun adı şeydi değil mi? Dört atlı. Aynen öyle. Şimdi abi size bir tane görev verecek. O abi büyük ay, patronun verdiği işi yapacaksınız, tamam mı? O adamı öldüreceksiniz. Bize gel. Hadi. Adam çekil. Adam bir kötü bir adam yani. Yani organ mafyası gibi bir şey. Ama kötü bir adam. Kötü adamı olmaz ama yani yenilirseniz sıkarım kafanıza hepinizin teker teker. Hey. Dur bir sakin ol. <clears throat> O zaman biz gidelim. Hedefi alalım. Hedefi anladık sonuçta. İyi tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi şu an tam bu an tam bu an tam bu an tam bu an. Hadi hadi. Hadi. Sıkı. Hadi. Böyle çok kolay. Aha. Ha, ben de seni arıyorum ya. Şey işte limanda. Ensene sokmuş da ensene mi? Evet. Gitmeyeceğiz burada. Tamam, tamam. Hadi gidelim şu hedefi alalım. Merak ettim de burada neden kan var baba? Burada mı? <laughs> Şey ya, boş ver sen. Tamam. Bakın beyler, hedef tam ileride. Onu alın, gelin. Tamamdır. Şöyle geçelim. Bakın eğer paket olursanız hepinize ben paket ederim ha. Tamam. Hadi gidelim. Hadi. Behzat benimle gel. Yoksa seni öldürürüm.
Ne?
Ay lan. Lan bak burada da güzelmiş. Seni var ya tek kurşunla öldürürüm. Anlıyorum. Tam şurasında. Tamam tamam lütfen bana zarar verme, ne olursun bana zarar verme. Hadi ya, ne, ne olursun bana. Bana ne olursun zarar verme, bak ben küçük bir çocuğum. Ay ben elime. Gel. Mekan burası, beğendin mi? Ne olur, ne olur bana. Ne olur yapma. Yapma, ne olur yapma. Paket etsenize şunu. Paket edin. Lan hadi şunu. Bekle dur. Çocuğa yaptığı işkenceyi bir görelim. Belki de güzel bir adam. Oğlum adam çocuğa astılar. Dur bir. Hı. Şimdi sana böyle türlü türlü işkenceler yapacağım. Geberteceğim seni. Şimdi ilk ne yapalım? İlk sana bu uygun olur mu? Bak ben bunu çok severim. Böyle, böyle, böyle yaparım. Bu tarafı dondururum. Yapma, yapma, yapma. Aa, dondum, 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 dondum. Aa, aa, dondum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Oh, anam, anam, anam. Şunun voltajını yüz yapalım ki çok acı vermesin. Bak bir dokunuş. Seni bunu öldürmeye çalışacağım. Bunu öldürmezsin. Dur. Hadi. Geber, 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 geber. Geber. Geber lan geber. Geber ulan. Geber. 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 Geber, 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 geber. Abi bende. Siz bırakın. Tamamdır. Şu cebimizdeki silah tabancasını alayım da. Ensesine doğru. Geberteceksin ulan. Geberteceğiz seni. Öleceksin sen, yaşamayı hak etmiyorsun ulan. Aa, kaç kaç. Git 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 git. Aa, lan git. Lan. Hadi hadi lan hadi. Lan ip kopsana. Lan bana da elektrik çarpıyor. İğneyi ver. İğneyi ver. İğneyi, iğne, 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 iğneyi ver. Allah, Allah. Elektrik protection. Bu ne? Ah, Allah. Oh, oh, oh. Oh.
Of, of ölüyordum lan az kalsaydı. Ah. Çocuk burada böyle duramaz. Bu çocuğa yardımda bulunmalıyız abi. Ne yapıyorsun lan? Çocuğa yardım bulunmalıyım. Belki bir yardımda bulunabilirim. Of. İpini de keselim de. Çocuk acı çekmesin. Ah be. Ah be. Ah be. Ah be. Ah be. Ah. Neyse. Paket ettim ben bunu. Ne yapacağız bunu şimdi? Bunu şimdi bir uyandıralım bakalım. Acaba uyanınca ne diyecek? Tabii ki de hakkını savunacak abi. De o adam şu an felç nasıl hakkını savunsun? Adam da kendine şey yapamıyor. Ne oldu lan? Neredeyim lan ben? Çocuklara işkence ettiğim için. Allah bunu, Allah bunu. Geber. Ah, bacağıma sıktı. Ah. Ne yaptın lan? Patron. Siz bana bırakın bunu. Bitmiş. Bitmek üzere de. Bunlar ölmez ya. Lan nasıl adamı? Seni. Seni, seni var ya. Beni var ya. Oh, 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 oh. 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 Geberdi. Şunları paket edelim.